siz bir tweet attınız. Evet. Her şey onunla başladı. Neydi o tweet? Çanakkale 1915 Köprüsü'ne dünyada geçen ilk beyaz bastonu görme engelli olmak istiyorum diye. Bir tweetle başlaması hikayenin mutluluk vesilesi. Şu anda da hayaliniz gerçek oldu. Şu an neler hissediyorsunuz? Ya, ya bu yani tarifi mümkün değil bunun yani gerçek söylüyorum. Değerli dostlarımızı misafir ettik köprü açılmadan önce. Onlar da bizi kırmadılar geldiler. Biz onlara teşekkür ediyoruz. Çok heyecanlıyım yani pek kelimeleri <laughs> toplayamıyorum bir an ya. Burada çok büyük emek olduğunu hissediyorum görmesem de. Anlatılacak gibi değil yani öyle bir heyecan var şimdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin gurur kaynağı olan projeyi onların da bir nefesiyle de olsa almasını hissettim. Sağlamaya çalıştık. Çok güzel olmuş. Devasa bir seni gerçekten. Tüm dünyaya kıskandıracak bir proje herhalde. Bizler de buna şahitlik ettiğimiz için ayrıca gururluyuz. Şu anda köprünün e, tamamını bitirmeye kararlıyız. Köprü uzun ama sanırım Köprü uzun yorgunluk ama... yok. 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 <laughs> yorgunluk bizde hiçbir zaman olmaz. İlk biz geçtiğimiz için çok şanslıyız. Hiç unutamayacağımız bir şey haline dönüştü.